Yeniden merhaba sevgili Çeyiz Diyarı takipçilerimiz. Bugün karşınıza yatak odalarınızda, yataklarınızın üzerinde yatak örtüsü olarak kullanacağınız harika mı harika gösterişli ürünleri tanıtacağım yine. İsterseniz ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, Şulem yatak örtüsü. Hemen şöyle yakından göstermek istiyorum. Jakarlı şönil kumaşa sahip, kadifemsi yapısıyla bakın harika, kendinden yine desenli, motifli, gösterişli bir ürün. Ürünümüz 3 parçadan oluşuyor. 50'ye 70 ebatlarında 2 adet yastık kılıfı, kırlent de diyebiliriz var. Yine üzerlerinde motifler yer alıyor. Yatak örtümüzün ebatları ise 235'e 250 ebatlarında. Ürünümüzün şu anda yatağımızın üzerinde serili olan gri rengi, bir de pudra rengi, krem rengi, cappuccino rengi ve mor mürdüm dediğimiz rengi var. Hatta şöyle hemen mor mürdümü göstermek istiyorum. Bakın bu da harika. Yine kendinden motifli harika bir ürün. Evet hanımlar, Şulem yatak örtümüzü beğendiysek eğer sipariş için DM'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyar.com adresinden sipariş adımlarını takip ederek siparişlerinizi verebilirsiniz. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle.